10 yaşından beri yani 48 yıldır terzilik yapan terzi İsmail Atiz'e mesleğiyle ilgili sorularımızı yönelttik. Kaç yıldır terzilik yapıyorsunuz? Ne zamandır?
Önce adım İsmail, soyadım Atiz. 10 yaşından beri bu mesleği yapıyorum. 48 senedir yapıyorum.
Geçmişte tekstil üretimi çok fazla değildi. Terzilerin daha çok iş yoğunluğu oluyordu. Peki günümüzde bu kadar fazla tekstil üretimi varken daha fazla mağazalar çoğalmaya başlayınca sizin müşterilerinizde bir azalma gerçekleşti mi?
Tabii ki yani işlerimiz mağazalar olduğu için imalat onlarda daha ağırlıkta. Biz sadece bedeni uymayan insanlara, işte kilosu fazla veya çok zayıf, kendi bedenine göre kıyafet bulamayan insanlara elbise dikiyoruz. Bu şekilde yardımcı oluyoruz şu anda insanlara. İş potansiyeli tabii ki daha az.
Okul dönemi yaklaştı. Peki şu anda okul dönemi yaklaşmışken paça fiyatları hakkında bilgi alabilir miyiz?
Valla bize işte Terziler Odası'nın da bize vermiş olduğu 100 lira paça kısaltma, daraltma olduğu zaman 200 lira. Bu şekilde fiyatlar değişiyor yani. Yani şimdi eskisi gibi çıraklıktan yetişen yok. Meslek eğitim kurslarından işte oralardan yetişen çocuklar var. Onlar da bu mesleği ne kadar öğrenebiliyorlar bilmiyorum. Ne kadar başarılı olabiliyorlar onu da bilmiyorum yani.
Peki ne önerirsiniz gençlere bu meslekten, bu sektörden ilerlemek istiyorlarsa eğer?
Yetişmez. Bu saatten sonra bu meslekte çırak yetişmez. Eleman yetişmez kızım. Olumsuz yani bence.